Evet, bildiğiniz gibi şu anda Steam demoları var. Tabi bu videoyu izlerken olmayabilir ama her neyse ben bu videoyu yaptığım sürede vardı. Birkaç tane oyun seçtim. Hani full sürüme ulaştığı zaman deneyebileceğiniz oyunlar. Yaklaşık bir altı sekiz on tane falan oynadım. Hiç saymadım inanın. Ve bunda en hoşuma gidenleri ve potansiyel olabilecek olanları ekledim. Gelin bakalım neler varmış. Kapanışta yine geleceğim bay bay demeye. Şimdilik iyi seyirler. Emberbane, Metroidvania ve Avatar varimsi element güçleri kullandığınız bir oyun. Emberbane Steam demolarını ilk indirip denediğim ve beğendiğim bir oyun oldu. Farklı dört element güçlerini kullandığınız, elementlerin kendi içinde farklı özelliklerin olduğu, farklı düşman tipleri ve boss savaşlarının olduğu ve güzel dizayn edilmiş bölümleriyle kaliteli bir Türk oyunu statüsüne ve muhteşem olmasa bile güzel bir Metroidvania vaadi sunduğunu söyleyebilirim. Karakterin kontrolleri olması gerektiği gibi akıcı ve tepkisel, her elementin farklı saldırıları ve becerileri olması, harita dizaynının sizi yormadığı bir oyun. Tam sürümü çıkıp hikayeyi görmeyi ve bitirmeyi gerçekten istiyorum. Umarız daha tam sürüm bir an önce çıkar ve bu güzel deneyimi hep beraber yaşarız. Gate Keeper top down belli görevler yaptığınız ve sektör sektör ilerlediğiniz bir oyun. Şu an için oyunda oynanabilir iki karakter var. Biri kılıçlı bir abi, diğeri ise uzaktan vuran bir abi. Top down kamera açısıyla gelen düşmanları temizlerken ekstra farklı özellikler kullandığınız ki bu her iki karakter için farklı özellikler demek. Ve daha sonra size verilen görevleri hallettiğiniz kısa vadede sizi eğlendirecek bir oyun. Full sürüme çıkınca üç üç buçuk saat arasında olursa katlanıp bitirebilecek bir oyun ama şu an sadece böyle kırk beş dakika falan eğlenebileceğiniz de bir oyun. Deneyebilirsiniz. Ingressıon iki bin yirmi dört yılında oynadığım ve en yenilikçi platform oyunundan biri. iki bin yirmi dört yılında ama. Ingressıon portallar aracılığıyla platform puzzle'ları çözdüğünüz ve bir sonraki kısmı ilerlediğiniz bir oyun. Karakterlerin hareketleri, farklı ekipmanlar zekice düşünmüş ve her biri birbirinden farklı olan platform puzzle'ları ile Ingressıon övgü hak eden bir oyun. Oyun ne kadar bariz bir şekilde Celeste'yi andırsa da farkını anında ortaya koyabilmiş. Aynı zamanda basit zıplama ve portal atlayışlarından sonra kafa yormanız gereken ve uğraşmanız gereken puzzle platformlar ile ilerleyen senenin en güzel ve yenilikçi olabilecek oyunu olma yolunda ilerlediğini söyleyebilirim. Ayrıca oyunun bir de hikayesi de var ama ben pek dikkat etmedim. Dediğim gibi oyunun bölümleri o kadar sağlamdı ki hikayeden ziyade bölümlere odaklandım. Ama hikaye arayanlar için de bir şeyler de var ortada. Ingressıon full sürüme ulaştığı zaman demoda olanları koruyabilirse ve üstüne bir şeyler ekleyebilirse iki bin yirmi dörtte beğenerek oynayacağımız bir platform oyunu ve tabii ki kaliteli bir Türk oyunu oynayacağımızın garantisini de verebilirim. Rollin Rascal Sonic G T yapan adamın oyunu. Oyunu oynadığınız gibi inanılmaz bir Sonic kontrolleri ve Sonic Adventure dizaynı göreceksiniz. Şimdi aranızda Adventure fanı varsa bir sonraki oyuna atlasın çünkü diyeceklerimi beğenmeyebilir. Adventure oyun dizaynı bok gibi arkadaşlar. Adventure bölüm dizaynları açık dünya kafasında oraya buraya gittiğiniz bir yapıya sahip ve nereye gittiğinizi de bilmediğiniz bir dizayn. Şimdi bu dizaynın en büyük falsosu o kadar saçma bir harita dizaynı var ki nereye gideceğinizi falan anlamıyorsunuz. Hani bakın azıcık Diğer platform oyunları oynadıysanız bilirsiniz. Oyun size baştan sona git der ama ufak tefek alternatif yollar koyar. Ve bunu oyuncuya bırakır. İstersen buradan git ya da buradan vesaire diye. Ve bunlar kafa karıştırmaz. Hani tamamen sizin seçiminizle alakalı bir şeydir. Ama Adventure Designer ise aga biz seni bıraktık, takıl sen bulursun neyi kafasında bir dizayna sahip. Yani aptalca bir dizayn. Her yer her yerde olan ve gereksiz bölüm dizaynları. Rollin Rascal'da olan da bu. Her yer her yere benziyor ve nereye gideceğinizi bulamıyorsunuz. Bir yerden sonra aynı etrafta dönmeye falan başlıyorsunuz. Karakter Sonic gibi olmasına rağmen kontrol etmesi çok rahatsız ve oyun böyle her an dağılabilirmiş gibi hissettiriyor. Ayrıca oyun kontrolcüyle oynanmayacak bir düzeyde şu an. Yine Rollin Rascal birden fazla yeteneğe sahip, hızlı giden ve oynaması o kadar sıkıcı olmayan bir karakter. Tabi tüm yetenekleri iki bölümde deneyip ha okey dediğim bir durum bu. Ama on bölüm boyunca sabit yetenekleriyle oynamak sıkabilir. En azından Sonic Adventure oyunlarında olduğu gibi özellikler belli başlı bölümlerde alınırsa tempo daha iyi sağlanabilir ve oyun daha keyifli olabilir. Dediğim gibi sorunlar çözülürse Rollin Rascal bu senenin ikinci potansiyel platform oyunu olabilir. Ingressıon tabi bundan önce geliyor arkadaşlar. Ingressıon daha yenilikçi bir oyun çünkü. Super Bio-Man absürt gözüken, kendine has dizaynı ve biraz da doksanlar F P S'ini andıran bir oyun. Super Bio-Man şu an için tek seferde ilerleyebildiğin kadar ilerle kafasına bir yapıya sahip. Yani arcade modu var. Dümdüz elle adam döverek başlayıp farklı silahları alıp daha çok uzaylı dövdüğünüz ve bunu yaparken yerinize hiç durmamanız gereken çok hoş gözüken bir F P S. Oyun ilk iki kısım için bile şu an yeterli silah ve düşmana sahip. Full sürümde bu hali korursa herkes için olmasa bile ufak bir kesim için eğlenceli bir retro F P S oyunu geliyor diyebiliriz sanırım. Graven, Skyrim'in düşük bütçeli ve biraz daha kriptik bir hali. Skyrim alternatif arayanlar için birebir bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca oyun beş saat gibi bir sürede bitiyor. Tek görmediğim kısım karakter yaratma ekranı olmaması ama yine de ekipman veya büyü alarak karakteri geliştirebiliyorsunuz haritada. Bu da sürekli size dediğim gidip denemeniz gereken oyunlardan bir tanesi. O yüzden gidin Graven'ı bir deneyin arkadaşlar. Sıradaki bahsedeceğim oyun Departed Away. Kendisi kulağa inanması biraz zor gelse de bir Türk tarafından yapılan görsel roman. Türkler genelde boyundan büyük işlere kalkıştığı için bu tarz bir girişimde bulunacağını düşünmemiştim ve etkilendiğimi söylemem gerek. Departed Away'in ilk olarak taglerine baktığınızda aklınızda Doki Doki gelse de bu görsel romanın daha çok Looking Up, I See Only a Ceiling veya Milk Outside a Bag of Milk Outside a Bag of Milk'e benzediğini söyleyebilirim. Çok tuhaf bir cümle söyledim az önce, ona çok takılmayın. Uzun üstüne uğraşılmış bir hikayeden ziyade çok kısa ve pek ciddiye almamanız gereken bir hikayesi var. Bu tarz oyunların albenisi genellikle içindeki son sayının fazla olmasından geliyor. Sosyal anksiyetesi olan bir gencin yeni okula olan transferini anlatan bu görsel romanın hikaye anlatımını iyi bulduğumu söylemeyi çok isterdim ama geliştirici arkadaş seçtiği konunun ağırlığı altında ezilmiş. Son sayısı da fena değil ama verdiğim diğer örneklere kıyasla bu sonların üzerinde çok da uğraştığını söyleyemem. Dur şöyle yapayım da nasıl bir son gelecek bir bakayım dedirtmemesi bir problem. İyi taraflarına gelirsek özellikle karakterin piksel artlarının başarılı olduğunu söyleyebilirim. Mekan tasarımları çok iyi değil ama tek bir kişi için gayet iyi. Spesifik bazı anlarında müzik kullanımıyla gerici olduğunu da söyleyebilirim. Yapımcı resim çizdiğiniz, sorular çözdüğünüz Ve içinizi dökmek için paragraf yazsanız belli başlı mini game'ler eklemiş. Deneyimi olabildiğince interaktif hale getirmeye çalışmış ve bunu da sevdim açıkçası. Ayrıca böyle taş anime bir hot anneniz var. Size menemen mi isterseniz yoksa yumurta mı demesi muhteşem bir şey. Hani her oyunda göremeyeceğiniz bir şey bu arkadaşlar. O yüzden bu oyunu listenin başına ekleyebilirsiniz. Yani harika bir oyun demek istedim. Ayrıca oyunun mizahı da yer yer güldürdü. Hani ana karakterin öğretmeni boş yaptığı bir anda Elden Ring D L C'sini düşünmesi gayet komikti bence yani. Kaç tane oyunda var bu lan? Ha, aklıma gelmişken şunu da ekleyeyim. Yazım yanlışları çok fazla var. Özellikle de kullanımlarının çoğu sıkıntılı. Bu saydıklarımı yapımcı arkadaş düzeltebilirse veya sonraki oyunda daha dikkatli olursa Türk görsel romanları güzel bir yere gelebilir. Ben oyunu tamamen hot anime kızı annesi için oynadım ama ilgisi olan oyuna bakabilir. Tabii muhtemelen ilginiz hot anime kızı ama neyse siz beni anladınız. Evet, şimdi muhtemelen ismi söylemeyeceğim ama rallyallyally botlara veya arkadaşlarınıza karşı oynadığınız bir yol yapma oyunu diye adlandırabilirim sanırım. Farklı ekipmanlar kullanıp yolu kapıp checkpoint'e götürdüğünüz, puanları kapıp birinci olmaya çalıştığınız bir parti oyunu. Parti oyunları tek oyun ile sıkışınca biraz sıkıcı oluyor ki Rally de onlardan biri. sekiz kişiye kadar oynayabildiğiniz bu oyun daha farklı oyunlar gelirse eğlenceli olabilecekken yapımcılar sadece tek bir tane ile kısıtlamışlar kendilerini. Yine de fazlaca araba çeşidi, inanılmaz kaygan araba kontrolleri ve bunun sayesinde getirdiği kaotik oynanış alanı ile arkadaşlarınızla eğlenceli bir saat deneyebileceğiniz bir oyun. Yani tabii yaklaşık bir saat sonra sıkılırsınız ama yine de bir saat bir saat parti oyundur değil mi arkadaşlar? Neyse gidin Mario Party oynayın. Arkadaşlarıma kod gelmediği için arkadaşlar tek başıma oynadım. Çünkü bu oyuna o kadar para vermek istemediler. Yani sanırım sizi böyle avutabilirim. Her neyse isteyen oyun deneyebilir. Evet, çok fazla Türk oyunun olduğu bir listeydi bu sefer ve gerçekten hani potansiyeli olabilen ve açıkçası keyleri gelen oyunları seçtim. Yani birçoğunu özellikle ben seçtim ama Hot Mama oyununu siz de sevdiniz. Sizi biliyorum. Sizi gidi sizi. Ingressıon, Emberbane ve Super Bioman'i bekliyorum açıkçası. Hani bu oyunları oynarım. Belki ufak bir konuşurum. Bilmiyorum. Bakalım. Her neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ve aşağı yorumlara da yazabilirsiniz ne istiyorsanız. Diğer videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
G T A altı elimde lan, elimde. G T A altı var.